Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda ındGAMER. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive videosu izleyeceğiz. Hay Allah belanızı versin sizin. Arkadaşlar bu mahallenin çocuklar niye böyle ya? Başlayalım ilk videomuzdan. Bakalım bu videoda nasıl kazalar göreceğiz. Kardeş şimdi orada birbirinize yol versenize. Allah'ın belası niye 360'a düştüm lan burada? Böyle kalsın. Bak şimdi diğeri de sola kaysa, yani ben yok sağa kaysa bu alan belası düşmeyecek. Dakikaya gevşek. Heh. Tamam. Şerefsiz adamı aşağı attı. Atıyor yani. Ama kırmızılı da mal. Niye orada duruyorsun ki kardeş? Bu arada 14 aboneyiz. Teşekkürler arkadaşlar. Bir abone de sonra yüzümü göstereceğim ve Discord kuracağız. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ama daha bir abone sonra 15 abonede. Oha yani öyle bir çarptı ki bilgisayar artık error verecekti. Duydunuz değil mi? Tırrrr. Artık error veriyordu. Al. Al işte. Lamborghini gitti. Polis arabasına bakın ne oldu arabaya. Bu arabaya da bir şey olmamış. Bu arabaya çarptılar mı ya? Supra. Of, Bugatti Chiron. Yanlış söylersem yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Diğeri de Audi. Galiba bu... Oha! Oğlum adam düz yolda 360... Dur kaç kere? 3, 4, 5, 6 kere 360 derece döndü lan. Bu hale alması bence normal. Ama kalite bok gibi yani. 360'da da ne, evet. 480 ol be.
Bir Supra daha. O Supra'yı dağ aracına çevirmişler. Arkadaşlar 1K abonede vlog çekeceğim. Oha. Yuh. Oğlum sen kamyonsun lan, öyle uçulur mu lan? Hak etti vallahi arkadaşlar bence. Uf. En sevdiklerim araba. En sevdiğim arabalar Nissan GT-R. Hoş araba vallahi. Yalnız araba burada diye kulağımızın içinde uçtu. Oğlum adam uçtu lan. Oğlum adam uçtu lan. Koltukla birlikte uçtular. Vallahi Nissan GT-R de pert oldu arkadaşlar bu. Artık sevmiyorum. Şaka şaka. Araba daha gidiyor. 10 yıl sonra. Aa, Lamborghini geldi. Öndeki ne? O Audi yine galiba. Yok, Audi mi? Evet, Audi arkadaşlar. Benim bildiğim bu R8 Coupe değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın şu öndeki sarı Audi'nin modelini. Bilenler yazsın. R8 Coupe olması lazım bence. Yanlış olabilir diye söyledim. Bu arada Lamborghini gitti. İkisi de gitti. Aa, yine Dodge. Oha! Yuh yani. Lan kamyon öyle bir giriş mi var lan? Arkadaşlar galiba yolu alamadı. Dodge'a uçtu resmen. Bu arada bazıları şimdi %100 diyecektir. La kardeşim sen, izleyicilerden bazıları diyecekler kardeşim sen bu PUBG'yi çeken Dodge'u mu diyorsun? Yok arkadaşlar, Dodge araba olan Dodge. Arabanın kabini var ya. Aha bu yüzüyor arkadaşlar. Sıcak. Bu Mercedes AMG S63 yazıyor şu sağ köşesinde. Ama oradan da otobüs çıkmaz da.
Araba iki yere dokundu lan. Ön şeyi gitti. Ön tamponu gitti. Bu beamng Driver'daki arabalar çok hassas arkadaşlar. Dün ben video... Aa, bu Dodge mu yine lan? Böyle bir Dodge yok ama. Yok, bu Dodge değildir. Bunu da söyleyin arkadaşlar. Bu nasıl bir araba ya? Dodge'un kamyon modeli mi de var? Bu nasıl araba ya? Bu Dodge'muş arkadaşlar. Hı, bu çekici çıktı. Dodge bye bye. O Dodge RT galiba ya da CRT. Ama RT ise daha güzel arkadaşlar. RT'ler daha hoş oluyor. Ama bu hiç hoş değil. Hiç beğenmedim bunun tipini. Bu arada nedense bu dağda kaza yapıyorlar. Keşke bir tane ağaca gir. Ananın. Arkadaşlar bilgisayar çöktü. Yemin ederim bilgisayar çöktü arkadaşlar. Anasını satayım. Dursana oğlum. Anasını satayım. Alt F4, Alt F4, Alt F4. Arkadaşlar Alt F4 de olmuyor. Anasını satayım. Arkadaşlar bilgisayarım çöktü. Abi sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Abi? Abi ben hala şaşkınım ya. Az daha bilgisayar çöküyordu he. Sesi duydunuz mu? Drrrr, birden bir ağırlık bastırdı. Korktum ben arkadaşlar. Çıkıyorum. Siktir git lan buradan. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bilgisayar çökerttik deriz video başlığına da. Deriz. Bilgisayar çöktü. Artık aa bakın gördünüz. Şeyi de kapattı zaten. Operayı da kapattı. Bakın şöyle şey yapabiliyorum. Ekranda şu mavi ekran yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın çöküş durumundayız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Bakalım çekiyor mu? Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. KANALIMA ABONE OLUP LİKE ATMAYI unutmayın. Bilgisayar çöktü diye başlık atacağım. Lütfen izleyin. Sonu çok komik. Zaten izleyenler, bu videoyu izleyenler bilir. Sonu aşırı efsane. Bilgisayar çöküyor. Bu arada challenge videoları 20 abonede gelecek. 20 abonede challenge videoları yapacağım. Yani tek oyun kanalı değil yani, böyle vloglar çekeceğim ama o 1000 aboneden sonra yani. Ya para kazandığım için değil arkadaşlar. O 1000 aboneden sonra. Çünkü 1000 aboneye kadar birçok şey değişebilir. Mesela örneğin bu dönemki ortalamam 88'di diye takdir aldım. 7. sınıfım 88 diye arkadaşlar. Babam gel bilgisayar alabilir. Ben şimdi vlog çekeceğim. Olmayacak yani, bu şimdiki kötü bilgisayarla gözükecek. Ama 1000 abone de çeksem yani o zamana kadar değişen her şey öyle kalacağı için o yüzden 1000 abone de çekmek daha doğru olur. Bu arada yaz tatilinden sonra video gelmeyebilir. Ara ara gelebilir. O da normal arkadaşlar çünkü LGS var. Bu sene LGS çalışırım. Artık bu sene yaz tatilinden sonra pek de video beklemeyin. Belki ayda bir, bilemedin 2 ayda bir gelir. Çünkü yani LGS var. 15 tatilde gelir. Onu söyleyeyim. 15 tatilde annemgil bilgisayarı getirirler, yani kaldırırlar ya çıkartırlar. 15 tatilde çekerim arkadaşlar. Onun dışında da çekemem. Çünkü bilgisayarı kaldırırlar. Bayağı ders çalışmam lazım. LGS'de kazanacağım. Bu arada LGS'de kazandığım yer, hani bazıları internetten bakılıyormuş ya, ben öyle duydum. İnternetten eğer bakılıyorsa onu videoya çekeceğim. Ailemle birlikte yani. Hepimiz birlikte. Bakalım LGS'm nasıl geçmiş. Ama ben tahmin ediyorum yüksek çıkar yani bence. Bir 3, bir 400 puan falan alırım yani, 400-450 puan alırım diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar 331 puan alıyormuşum. O sırada benim sıfatı eşkal. Şu anki sıfatımı görmeniz lazım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Bilgisayarın nasıl çöktüğünü izledik. Bilgisayar nasıl çökertilir? Eski bilgisayarınız varsa açın beamng Driver, arkasından açın Camtasia Recorder'ı. Açın kardeş. Bu kadar. Bu arada size göstereyim bilgisayardan açayım. Özelliklerin hepsini göstereyim şöyle. Sonra küfür etmeyin bana diyor dersiniz bilgisayarın kötü falan değil.
Bu arada Win 8 kullanıyorum. Ha, açıldı. Bakın sistem özelliklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın geldi burada. Bakın arkadaşlar bu. Hadi. Şurada Windows 7 Ultimate yazıyor da normalde Win 7 idi. Sonra ben Win 8 attım ama bu değişmedi, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar böyle. Bakın RAM 4 GB. Zaten 1.59 GB'ını ekran kartı kullanıyor. Ağzına sıçtım. Bari 1 GB kullan da bize kalsın. Bakın görüyorsunuz Intel Core. Şöyle içine. Bakın durun şöyle yapalım. Bakın i3 64 bit, bu çok önemli bir şey değil. Şu şöyle yapalım. Şu çok önemli değil arkadaşlar benim için. Bakın CPU bu. Yani arkadaşlar böyle hızlı CPU mu olur? Çok hızlı yani, ciddi diyorum, çok hızlı. Bilgisayar efsane değil mi arkadaşlar? Şuna bakın, 4 GB RAM olur. Kardeşim. Bu arkadaşlar bilgisayarın durumu bu. Allah'ın belası bilgisayar. Bu arada PUBG'yi de açmıyor he. Şurada GameLoop'tan PUBG'yi açmıyor. Şu ne diye sorarsan bu yer açmak için. Şöyle. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bazı arkadaşlar şunu bilmiyor. Diyorlar ki siz şunu nasıl, şunu şöyle göstereyim. Siz böyle Camtasia Studio'da nasıl video çekiyorsunuz? Arkadaşlar ilk yüklediğimde ben de bilmiyordum tabii ki. Şunu şöyle atıyorsunuz. Diyelim buraya Camtasia Recorder geldi. Yani şu var ya, Camtasia Studio geldi. Diyelim ki geldi. Şimdi burada demiş, şunu yerine koyuyorum tekrar. Burada şunu şöyle sağ klik yapıyorsunuz. Şurada Record the Screen yazıyor. Buna tıklarsanız şuraya şu gelir. Sonra buna da şöyle yaparsınız. Şuradan tekrar şuna sağ tıklarsınız. Bakın burada ayır diyor. Şu an olduğu için. Buradan da normalde sizde direkt olduğu için yani şöyle göstereyim. Bakın sabitle diyecek. Buna basarsanız olur. Ya da şöyle yazarsınız. Şu arama yerine gelip Camtasia yazarsınız. Camtasia bakın. Normalde burada çıkıyordu. Ben de hani şurada diye çıkmıyor galiba. Bilmiyorum. He bakın burada çıktı. Şunu şöyle alırsınız. Pat atın buraya. Bitti bu kadar.
Bunu ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar, böyle. Ya böyle de kurup şuraya tıklarsınız. Sonra şöyle bir ekran karşınızda. Tabi böyle 15 dakika yazmaz. Benimki 15, videom 15 dakika olduğu için. Şöyle bir ekran gelir. Sonra şuradan efekt miydi? Yok. Tools'tan. Ha, ben şu an video çektiğim için olmuyor. Tools'tan Options'a girersiniz. Orada hotkeys, yani şöyle küçük şu kadar bir durun göstereyim size. Şu kadarlık bir alan geliyor. Bakın ya şu bölümde ya da şu bölümde hotkeys yazıyor arkadaşlar. Hotkeys'e tıklayıp oradan ayarlarınızı seçebilirsiniz. Yani hangi tuşla başlatsın, hangi tuşla bitirsin. Ben mesela Alt 2 ile başlatıyorum. Alt 2 ile durduruyorum. Alt 3 ile de videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Tabi orada sadece Alt 2 seçerseniz o zaten direkt hem şey olarak geçiyor, hem başlatmak olarak hem de durdurma olarak geçiyor. Yani bir kere yapmanız yeterli. Ama kapatmayı da bir kere ekstradan yapmanız gerekli. O yüzden böyle. Bir de bu Camtasia Studio ne mi işe yarıyor? Arkadaşlar bu genellikle efekt. Size şöyle söyleyeyim. Diyelim bir video indirdiniz. Yani bir video çektiniz. Bitti. Sonra burada kaydet çıkacaktır. Sonra oraya diyorsunuz ki kaydet. Direkt şurada kaydetme şey var. Ona basarsanız direkt sizi Camtasia Studio'ya gönderecek. Onun altında bir tane çizgi gibi bir şey var. Ok işaretine basıyorsun. Altına Save As yazıyor. Ona basarsanız direkt kaydeder. Dosya seçeceksiniz. Bakın ben buraya kaydettim. Şöyle bakın. Burada videolar diye kaydettim. Video diye kaydettim. Hiçbir şey yok. Bu arada videolar çektikten sonra YouTube'a yolladıktan sonra ama video yollanırken gönderirseniz olmaz. Video yollandıktan sonra silerseniz bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ben böyle kullanıyorum ekranı. Şunu niye burada kaldığını sorarsan simetrik olmuyor. O yüzden bu burada kalacak. Ta ki yeni bir uygulama ana ekrana koyana kadar diyelim koydum ya. Bunu alırım. Diğerini de alırım şuraya. Örneğin. Ya da alırım şuraya şuraya. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Cansınız. Son bir abone yüzümü göstereceğim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.